AKINSOFT WOLVOX Otel programında kontrat ve aksiyon işlemleri. Satış kontrat işlemleri menüsünden kontrat girişleri alanına giriş yapalım. Tanım alanından örneğin bir yaz dönemimizin kontratını tanımlamış olalım. Ücretlendirme olarak kendi para birimimiz veya döviz olarak düzenleme yapabiliriz. Çocuk gruplarını belirledikten sonra dönem geçişlerinde her dönemin fiyatını ayrı ayrı hesapla, giriş yapılan dönemin fiyatını kullan veya çıkış yapılan dönemin fiyatını kullan seçenekleri belirlenerek dönem geçişleri için hesaplama yöntemini seçtikten sonra kayıt işlemini tamamlayalım. Dönemlerimizi ve ücretlendirmelerimizi belirleyebilmek için sağ üst köşede yer alan dönemler alanını kullanalım. İlgili alanda yer alan dönem tanımımızı yaptıktan sonra hangi kontratı kullanacağımızı seçelim. Sonrasında ilgili dönemimizin hangi dönemler ve tarihler aralığında olacağını belirleyelim. İki tip ücretlendirme şekli yer almaktadır. Birinci ücretlendirme şeklimizde oda ücreti, odada kalan kişi sayısı baz alınmaksızın gecelik ücret belirlenerek günlük olarak odaya yansıması sağlanmaktadır. Oda tipine göre standart, suite veya tüm odalara oda ücreti uygulanabilir. İkinci ücretlendirme şeklimizde ise kişi başı odada kalan kişi sayısı baz alınarak karşısına ücretleri yazılmalıdır. Burada dikkat etmemiz gereken husus kişi sayısı çarpı oda ücretidir. Yani örneğimizde de baz aldığımız gibi bir kişi 100 lira gecelik ücret öder iken iki kişi kaldığında kişi başına 90 lira, yani totalde bir gecelik ücreti 180 lira olmuş olacaktır. Belirleyeceğimiz pansiyon farklarına göre ücretlendirme yapılabilmektedir. Kontrat girişimizde belirlediğimiz çocuk yaş grubuna göre ücretlendirme yapılabilir. Otelimizde ek yatak kullanıyor isek ayrıca ücretlendirilebilir. Kurallar alanından ise tanımlamış olduğumuz dönemin geçerli olacağı günleri, konaklama günlerini, dönem fiyatına eklenecek KDV'yi belirleyebiliriz. Ekstra ve indirimler alanından ise otelinizde yer alan ekstra veya indirimleri kişi başına veya oda geneline yansıtabilirsiniz. Döneme ait bir notunuz var ise not alanını doldurabilirsiniz. Tanımlamış olduğumuz döneme erken rezervasyonlar yapıldığında farklı fiyatlar tanımlamak istiyorsanız döneme erken rezervasyon ekle alanı kullanılarak işlem sağlanabilir.
Dönem listemizi oluşturduktan sonra ilgili dönemde belirli aksiyonlar sağlayabilmek için dönem aksiyon alanını inceleyelim. Otelimizin yapmış olduğu kampanyaları AKINSOFT WOLVOX Otel programında nasıl tanımlayacağımızı birkaç örnek ile görelim. Örneğin tanımlamış olduğumuz kampanya sayesinde 10 gün kalan veya konaklayan müşterilerimizin 9 gün ödeme yapmasını sağlayalım. İlgili tanımımızı yaptıktan sonra hangi tarihler arasında geçerli olacağını belirleyelim veya hangi oda tiplerinde geçerli olacağını standart, suite, herhangi bir seçim yapmamamız halinde tüm odalarda geçerli olacağını bir kez daha hatırlatalım. İlgili tanımımız için 10 gün konaklanması halinde 9 gün kadarının ödeme yapılmasını sağlamış olduk. Aksiyon tanımlamalarımıza bir örnek daha verecek olursak, indirim aksiyon bölümü kullanılabilir. Örneğin 10 gün ve üstü konaklamalarda %30 indirim veya sabit bir tutar 30 TL yansıtılabilmektedir.